Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan katıldığı televizyon programında emekliler ve çalışma hayatına ilişkin soruları yanıtladı. Emeklilerin ekonomik ve sosyal refahını artırmak için çalıştıklarını belirten Bakan Işıkhan, emeklilerin bayram ikramiyelerinin artırılması talebi var, bu adımı atmaya hazırız. Toplamda yüz altmış altı milyar iki yüz milyon lira bayram ikramiyesi olarak emeklilerimize ödeme gerçekleştirdik. Hükümet olarak bu adımı atmaya hazırız. Çalışmaları da kısa sürede başlayabiliriz. Emekliler yılı kapsamında faaliyetler çeşitlenerek artacak. Emeklilerimizin refahını etkileyen unsurları gidereceğiz. Emeklilerimize birçok hizmette ayrıcalık vereceğiz dedi. E Y T'den sonra iki milyon vatandaşın emekli olduğunun altını çizen Bakan Işıkhan, son verilere göre E Y T'den emekli olanların yaklaşık dokuz yüz elli bininin tekrar çalışma hayatına döndüğünü vurguladı. Bakan Işıkhan, iki bin yirmi dört yılının sonunda emekli sayısının on altı milyon dört yüz bin olmasını öngördüklerini belirtti. Ev kadınlarına prim desteği konusuna da değinen Vedat Işıkhan, biz bunu yerine getireceğiz, çalışmalarımızı başlattık, ekiplerimiz çalışıyor şeklinde konuştu.